Merhaba arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi bir hikaye çekeceğiz aslında. Biz arkadaşlarla beraber yapacaktık. Ama benim bayağı bir acelem var. Yani derslerden dolayı şimdi hemen sessizce hikaye başlamış gibi yapayım o zaman. Ay bugün çok güzel bir gün. Ay şöyle gidiyorum. Niye nereye gidiyorum? Of çok sıkıcı bir gün ama. Şurada komşuya gidecektim. Orada da bulamadım. Komşu dedi ki sana şaka yaptım dedi. Ben de eve gidiyorum arkadaşlar, sakin sakin. Ne güzel giyinmiştim ama nasıl bir şaka olabilirdi ki? Neyse hemen evime gideyim de uyuyayım. Zaten akşam oldu. Bugün de tam şeye gidiyordum. Beni komşu yine kandırdı. Yarın da okula yazılacağım. Hemen şurada. Ay şunu yapayım da sonra komşular geliyor diyor ki niye iki kişilik bir oda ayırmadınız diyor. Ben de gideyim. Evimde kilitleyeyim. Şöyle olmasın da arkadaşlar. Evimde kilitleyeyim de hiç kimse gelmesin. Çok uykum geldi. Şimdi pijamalarımı giyineyim. Hemen pijamalarımı da giyineyim. Çok yoruldum çünkü. Şunu giyineceğim. Bugün yeni almıştım. Hemen şurayı da çıkartayım. Evet. Şuradan da hemen ha, şunu da çıkartayım. Çok uykum geldi gerçekten de. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Ay ben aşağıda kapatmayı unuttum. Şu aşağıyı da kapatmamışım. Ben şurada kapatayım, uyuyayım hemen. Nerede bu evin ışığı? Ha, şurada. Düzgün bir ev seçtim, şaşırdım yemin ediyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi iyi geceler arkadaşlar. Hadi bye bye. Pişt.
Sabahın kaçı acaba arkadaşlar? Of, sabahın yedisinde de uyanmak, okula hazırlanmak başlak arkadaşlar. Daha evi temizleyeceğim. Şöyle ilk baştan şöyle temizleyeyim, sonra şey yapayım. Çok yorucu bir gündü arkadaşlar dün. Bayağı bir geç uyudum. Of, çok sıkıldım ya bugün de. Okul var. Ay bugün okul tatildi değil mi? Unutmuşum arkadaşlar. Neyse artık ben de yüzümü yıkayayım, sonrasında da diş fırçalarım falan. Şuradan diş fırçalayayım. Hemen şurada gireyim. Of. Diş fırçalama şeyini de alalım. Alamıyorum arkadaşlar. Ay çok şaşırıyorum. Evet. Şuradan alayım arkadaşlar hemen. Heh, şu tarağı alacağım. Aldım. Hemen şurada dişimi de fırçalayayım. Tarağımı da tarayayım. Ay, tarağımla saçımı tarayayım. Tarayayım. Çok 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 çok. Evet. Evet. Şöyle geliyor parmağım ama özür diliyorum arkadaşlar. Şöyle alttan çekmeye çalışacağım. Evet, bugün burada giyineceğim. Çünkü şimdi hemen giyiniyorum. Evet. Ben yokum arkadaşlar burada. Şu an arkadaşlar şöyle giyineceğim. Çünkü acelem var. Ay bu okul kıyafetim değil ya. Ay ben okulu kafaya takmışım arkadaşlar şu an. Ay arkadaşlar yağmur yağıyor. Bakayım hava buz gibi olmuş. Arkadaşlar ben hemen o zaman şöyle yapıyorum. Durum değişti. Ben bugün yaz kıyafetlerimi giyinecektim ama bir anda yağmur yağdı. Ay bu değildi. Hemen gideyim. Hemen. Şu muydu? Yok bu değil. Bu pijamam benim. Açık var hep. Ha şu. Evet. Arkadaşlar altına da bir mor bir şey bulmam lazım.
Evet, şunu alırım işte. Evet. Arkadaşlar şimdi hemen saçımı da değiştireyim. Çok uykum var ama erken kalkmak zorundayım. Bugün bayağı bir işim var. Bir de dünden halledemediğim işlerim de var. Buraya temizleyeyim ilk önce. Şöyle temizledim. Malzemeleri de temizleyeyim. Sabahın köründe bir de. Evet. Bir de şuradan alayım şey temizlik malzemelerimi. Ben şu kutuyu da alayım. E nerede? Neyse arkadaşlar. Ben sonra temizliğe başlarım. Kilitlemiştim değil mi kapıyı? Ay. Ne oluyor arkadaşlar? Ay birisi geliyor arabasıyla, böyle sesler geliyor. Hiç komik değil ya yaptı. Of, ne yapıyor acaba ya arabayla bu saatte geziyor. Hiç komik değil. Bir anda bir korktum dışarıya çıkarken arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şunu alıyorum artık. Ama arabaya koşacağım maalesef arkadaşlar. Ay kapıyı kilitlemiştim. Yine unuttum. Ay koştur tanem, koştur tanem, koştur. Koştur koştur. Ay arabada dayanıyorum ya. Of. Koştur tanem koştur. Şurada ol. Hadi. Tanem en azından sürmeyi öğren ya. Üf, ıslak pıslak oldum. Ne yapayım artık? Şemsiyemi de bulamadım. Yani şemsiye bulmuştum arkadaşlar ama bir arkadaşıma verdiğimden dolayı o gelmedi işte. Evet. Ay. Arkadaşlar araba süremiyorum. Bilemiyorum arkadaşlar, ben araba yamuk sürüyorum ama çok özür diliyorum ve kameram görünmüyor.
Hiç sevmiyorum işte. O yüzden arkadaşlar. Ay bu araba mı? Benim bir araba çalıyorsa hiç komik değil arkadaşlar. Evet, bugün uçağa gidiyoruz arkadaşlar Allah'tan. Çok yorulduk. Evet. Şöyle şuraya bırakacağım. Of. Şurada arka bagajdan çıkaracağım balonu da. Şuradan hemen şey yapacağım. <clears throat> Şunları boşaltayım hemen. Evet. Şunları boşalttım arkadaşlar. Sıfır yaptım yani. Şimdi arka baş, bagajda balonum neredeydi? Heh. Buradaydı. Aldım. Evet arkadaşlar, yürüyorum, Allah'tan beni görmeyin arkadaşlar. Ben zaten size özür diliyorum arkadaşlar yani. Çünkü arkadaşlar yani elim değiyor, benim de suçum yok. Ben ay kimliğimi götürmeyi unutmuşum. Neyse Allah'tan bavulun içinde aramak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Nerede orada o kimlik? Hemen. Heh, şuradaydı. Benimki kızdı arkadaşlar. Kimliğimi heh. Heh. Aldım. Bugün çok yorucu bir bugün. Şimdi nereye buraya gidiyorum? Benimki şurada. Oh. Çok yorucu arkadaşlar. Kart istiyorum. Evet, burada. Kameralardan. Ay uçak uçuyor. Kameralardan birisi dıt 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 dıt. Alo? Ay bu telefonu çıkaracaktım. Kimliği niye çıkarıyorum? Dıt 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 dıt. Sen mi haberlerde çıktın kız? Yok o kız de ben değildim ki. Ben uçaktayım. Ha sen o zaman senin kılığına girmiş birisi. Ha tamam. Geldik. Sonunda üç saat yolculuktan sonra bayağı bir yoruldum.
Ay neredeydi? Nerede çıkıyorduk şurada? Bayağı bir yorucuydu. Arkadaşlar bayağı bir yorucu bir gündü. Arkadaşlar bu videonun devamı, devamını gelmek istiyorsanız like atın. Sizden beş like istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada iki videoda, ay iki, üç videoda atacağım. Onları izlemeyi unutmayın. Böyle atın. Böyle atın arkadaşlar. Böyle atmayın. Ne olur.